On numara Emrah Ergün. Zonguldak Spor'un golü. On dört numara Serkan Küçük.
Düşme potasından yeni taraftar gelmiş ha.
Gazi Osman Paşa Zonguldak nüfusu.
Uzun zamandır e, galibiyet alamıyorduk. Bir beş hafta oldu. Bu hafta çok ihtiyacımız vardı. Bu inançla çıktık sahaya. E, kötü bir gol yedik ama inandık biz. on kişi kalmamıza rağmen arkadaşlarımın hepsine ayağına sağlık. Çok mücadele ettik. Golleri de bulduk. Allah'ın bana bize nasip etti bu galibiyeti. Tüm bu Zonguldak'a hem bize hem hocalarımıza hem başkanımıza herkese armağan olsun.
Te- teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet Cahit Hocam tebrikler. Geriye düştüğümüz maçta ikinci yarı muhteşem bir geri dönüşle maçı almasını bildik.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, tabii e, futbol adına e, çok güzel şeyler olmadı. Çünkü rüzgar buna müsaade etmedi. Çünkü topun gidiş şekli, topun e, rüzgardan engellenmesi oyunu ilk devre bayağı etkiledi. Buna rağmen bir iki tane ilk devre girdiğimiz pozisyon var, kullanamadık. Ve devre olan o, devre iki dakika kala talihsiz savunma hatasıyla bir gol yedik. Tabii bir de oyuncu atılınca on kişi kaldık. İkinci devre zor geçeceğini biliyordum. Ama burada artık hamlelerimizi e, doğru yaparsak çocuklara söyledim maçı kazanacağımızı. Burak'ı santrfora koy, şey, Rıdvan'ı santrfora koyarak e, savunmada risk aldık.
Rıdvan Hocam.
Ama o e, risk tuttu ve skoru dengeledik. Sonra da öne geçtik. Çocuklar çok iyi mücadele etti. Gerçekten hepsini tebrik ediyorum. Zor bir maçtı. E, taraftarlara tebrik ediyorum. Taraftarlar hep böyle çocukları desteklesinler. Ee, inşallah bu bizim dört beş haftalık krizin çözüldüğü bir maç olarak e, geçecek. İnşallah bundan sonra çıkış devam edecek diye düşünüyorum.
Üzerimizde hocam bir ağırlık vardı haftalardır. Ee, onu üzerimizden attık mı?
Evet.
İlk yarıda biraz onu hissettik ama ikinci yarıda çok farklı bir maç izledik.
Şimdi şöyle çocuklar. Şimdi şöyle, buraya dünyanın en iyi takımını da getirin. Bu hava şartlarında iyi bir futbol beklemeyeceksin. Gerçekten e, hava şartları bunu engelledi. Uçaklar bile piste inemiyor biliyorsunuz. Bu kadar şiddetli rüzgarda topun gidişi de mutlaka engelleniyor.
Evet.
Ama ikinci devre çocuklar gerçekten söylediklerimi, istediklerimi yaptı. Skoru değiştirdik. Hepsini kutluyorum. Hepsi aslan gibi, cengaver gibi oynadı. Hep böyle oynarlarsa sezon sonuna kadar inşallah biz bu işin içinde hep olacağız.
Mustafa abi senin sorun.
Ee, hocam maç öncesi burada yaptığımız yarım saatlik canlı yayında sizin ifade ettiğiniz e, durumları ben zaten söyledim Suat kardeşimle beraber.
E, rüzgara karşı oynarsak e, e, takımın, rakip takımın e, gol atması halinde ikinci yarı işimizin zor olacağını zaten ifade ettik. Fakat e, doğrudur, ilk yarı top yapamadık. Benim notlarımda zaten iki tane bir pozisyon var. E, onları değerlendiremedik.
Evet.
Onların da bir tane bir şutu vardı. E, bizim kalecimiz Ömer onu güzel çıkardı.
Evet.
E, bu gergin, gerginlikler neticesinde sarı kart ve gereksiz yere bir kırmızı kart gördü Onur.
Evet.
E, açıkçası e, ikinci yarı için bir e, olumsuz bir kafanızda bir şey geçti mi? Yani
Ben e, şunu kesinlikle söyleyeyim. on kişi kalmamıza rağmen ben soyunma odasında çocuklara da sorabilirsiniz. Şunu da söyledim. E, Onur ve hata yapan Serkan için bu maçı alacaksınız dedim. Çocuklar gerçekten arkadaşları için mücadele etti. Onları mahcup etmediler. E, iki kişilik koştular ve maçı döndürmesini bildiler. Onların hepsini öpüyorum gözlerinden.
evet, iki, özellikle ilk yarı hiç top oynayamadık. Ya bu bir gerçek, tabii ki rüzgarın etkisi vardı ama ikinci yarı özellikle inanılmaz bir Zonguldakspor seyrettim.
İşte rüzgarın, evet. Evet.
Ve özellikle ben buradan şahsım adına Emrah, Emrah'ı tebrik ediyorum. Gerçekten olağanüstü e, futbolunu sahaya yansıttı.
Evet.
Arkadaşlarını pozisyona soktu, golünü attı.
Evet.
E, bu konuda Emrah'ın e, ve performansından ve takımın ikinci yarıdaki olağanüstü performansı bir motivasyon olarak değerlendiriyorum.
Evet. Şunu şöyle değerlendirelim. Emrah e, tabii herkes kafasına göre yorum yapıyor. Sosyal medyada özellikle. E, Batman'da Emrah niye oynamadı? E, ben onu buradan açıklayayım. Emrah sakattı zaten. E, arka deresinde zorlanma vardı. Kampta çalışamadı. Biz onun için Emrah'ı ilk devre oynatmadık, ikinci devre oynattık. Yoksa biz Emrah kulübede otur, oturacak oyuncu zaten değil. Emrah iyi futbolcu. Onun için insanlar bilmeden yorum yapmasınlar. E, bizim açıklarımızı, açıklamamızı beklesinler. Biz onlara doğru şeyleri söyleriz. Ona göre e, çocukları ve hocayı, teknik heyeti, takımı eleştirmesinler. Onun için Emrah gerçekten çok iyi bir futbolcu. E, bize çok katkısı olacak. Özellikle e, Kilimli Spor'dan sonra bize geldiğinden beri büyük bir çıkış trendi yakaladı Emrah. Geçen sene şampiyonluk yakaladı. Bu sene de şampiyonluğa doğru gidiyoruz inşallah. Onun için Emrah çok iyi bir futbolcu. Ona her zaman ihtiyacımız olacak. Her zaman da bizi Emrah'la en iyi yerlere gideceğiz diyorum.
Suat'ı ikinci yarı e, bekletmeniz bir taktik anlayışı mıydı?
E, tabii şimdi Emrah Bedir golcü olarak aldık. Emrah Bedir'i bir görmemiz lazımdı. Tabii o da yavaş yavaş oynayarak takıma ısınacak, alışacak. E, bizim e, buradaki tercihimiz içeriki maçlarda Emrah'ın daha golcü olduğunu işte düşünerek tercih ettik. Ama Suat da çok iyi futbolcu, çok formda bu, bu ara. E, tabii biz onları yeri geldiği zaman e, rota, rotasyonlu bir şekilde e, kullanacağız.
E, liderlik savaşı veren, şampiyonluk mücadelesi veren takımlar bu hafta galip geldi. E, Darıca galip gelmiş bildiğim kadarıyla. Tuzla da galip.
Evet.
Ee, yine üçlü sıralama değişmedi. Biz bu hafta sanıyorum Çorum'a gideceğiz. Çorum'da bu hafta e, Hükmen aldı.
Evet. Hükmen aldı. Evet.
E, henüz erken olacak ama e, bu maç bizim için çok önem arz ediyor.
E, tabii şimdi e, bizim içeride ve dışarıdaki maçlarımız hep zor olacak. Yani bizim e, takım dışarıda daha iyi oynuyor. Çocuklar daha iyi mücadele ediyor. Bizim sadece tek sıkıntımız belli. Onu da artık ben konuşmayacağım. Artık ne kadar konuşsak yine her hafta aynı şeyleri görüyoruz. Onun için hiçbir şey söylemeyeceğim. Biz sadece sahada mücadele edeceğiz. Sahadaki mücadeleyle ama birinci ama playoff'tan mutlaka bu sene lige çıkacağız diyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Ee, sanıyorum bir reklam panolarıyla ilgili biz programda da söyledik. Ee, ekonomik sıkıntılar nedeniyle Zonguldakspor ara transferde gerekli e, hamleleri yapamadı sanıyorum.
Evet. Evet.
E, ve sizin kafanızda tasarladığınız oyuncuları alamadı.
Evet.
Hala var mı böyle bir...
Evet.
E, tabii ki her şey paraya dayanıyor da.
iki, iki Şubat'a kadar vaktimiz var herhalde hocam.
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim e, bu hamleleri yapmamız için ekonomik desteğe ihtiyacımız vardı. Maalesef şehirden bu desteği görmedik. Yani e, bunun dışında tespit ettiğimiz oyuncular hepsi Bankasya ve ikincilik takımlarıyla anlaştılar. Zaten bizim alacağımız iyi oyunculardı dördü de. Ama hepsi de e, ikincilik ve Bankasya takımlarıyla anlaştı. Onun için şu an artık e, bakıyoruz, hazır iyi düşecek bir adam olup da son bir atış yapabiliriz, son bir hareket yapabiliriz. Ama bunu bekleyeceğiz. E, şu bir günlük bir süremiz var. Bugün ayın birisi, biri galiba Şubat'ın.
Evet.
Yarın son gün.
Evet hocam.
E, e, bakalım Boluspor'da bir arkadaş için görüşüyoruz.
Yarın son günü. Hangi mevkide oynuyor?
Orta sahada, orta saha.
Orta sahada.
E, o çocuğu alabilirsek bir daha da güçlü olacağız diyorum.
Daha da güçlü olacağız. Peki.
Çünkü e, ikinci devre kırmızı kartlar, sarı kartlar bayağı bir e, şeyler olacak. Ama tabii bizim kulübümüzde e, oynayabilecek oyuncular hepsi oynayabilecek oyuncular artık. E, bundan sonra e, onlar da arkadaşlarını cezalı olduğu takdirde aratmayacaklarını düşünüyorum.
Teşekkürler hocam. Başarılar diliyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz. Başarılar bundan sonraki haftalarda hocam. Geriye düştüğümüz maçı e, üç bir sonuçta kazandık.
Evet.
Nasıl geçti Zonguldak açısından?
Zonguldak açısından zor bir maçtı. Niye maç? Rakip değil de stres var tabii. Kaç haftadır kazanamıyoruz. Beraberlikler, en son alınan talihsiz bir yenilgi. Çocuklar üzerinde de bir gerilme yaptı. Stres yaptı. Ama maçı inanacağımıza inanıyorduk, kazanacağımıza. Fakat bugünkü hava şartları, rüzgarın çok olması, ilk yarı rüzgar nedeniyle rüzgar hep aleyhimize çalıştı. Bir türlü istediğimizi bulamadık.
Böyle çok da basit bir gol yedik. Ama ikinci yarı on kişi kalmamıza rağmen çocuklara söyledim ben. Gerçekten onurumuzu, haysiyetimizi, şerefimizi ayakları altına almayacağız. Adam gibi oynayacağız. Çıkacağız. Bu taraftara yakışar şekilde oynayacağız. Maç alıp çıkacağız. Onlar da sağ olsunlar söz verdiler. Çıktılar, maçı aldılar. Hepsinden Allah razı olsun. Çocuklarımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu taraftarı tebrik ediyorum. Bizi doksan dakika boyunca destekleyen, bırakmayan, İstanbul'dan gelen taraftarım vardı, başka yerlerden gelen vardı, Zonguldak'taki taraf, hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yolumuza bakacağız inşallah. Bundan sonra daha zorlu maçlarımız var. İnşallah iyi olacak bakalım.
Takım üzerinde başkanın bir ağırlık vardı. Onu attık sayılır. Bir de ara transfer dönemi e, bitmek üzere iki Şubat'ta.
Evet, yarın son
E, ekonomik anlamda çeşitli e, ş- e, gelir sağlayıcı e, projeler de var. Onlar için neler diyeceksiniz?
projelerimiz var işte ama yarın transfer son artık. Yarın artık yaptık yaptık bakalım. Yapabildiğimiz şeyleri yarın bitireceğiz. İnşallah hayırlısı olur. O gelir getirici projelerde para geldikçe çocuklarla paylaşacağız. İşte elimizdeki imkanlar neyse çocuklarımızla paylaşacağız. Elimizdekilerin kıymetini iyi bileceğiz. Bu çocuklar her zaman söylüyorum yürekleriyle oynuyorlar. Öteki taraftan çocuklar iki yüz milyar, üç yüz milyar alırken benim çocuklarım kırk milyar, elli milyar alıyorlar. Daha ucuz rakamlar oynuyorlar yani. Allah razı olsun, hepsinden razı olsun, sağ olsunlar. Onun için eleştiri yaparken iyi yapalım. İşkembeden konuşmayalım. Tabiri caizse. Konuşurken ayaklarımız yere sağlam bassın. Çocukları bir görsünler. Bunlar nasıl çocuktur? Takımın durumu nedir? İlden destek geliyor mu? Bunlar hep değerlendirsinler. Öyle transfer yapmaya ben de gönlümden istiyor ki on tane adam alayım. Baş. Onun için bugünlere de şükür olsun. İnşallah devamı gelecek Allah'ın izniyle.